Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yaklaşık on tane kadar kuş eledik. Ee, kuşun içinde ufak tarzda tipler vardı. Pakistan tarzında kuşlar vardı biliyorsunuz. Ee, onları çıkarttık çünkü gerçekten e, filo elvan tarzı kuşlarla uçum süresi birbirine uymuyor. Ee, yükselip gidiyorlar. Kuşları beklemek zorunda kalıyoruz. Ee, ondan dolayı böyle bir eleme yaptık. Tabi bu elemenin üstüne tekrardan filo tarzında eksiklerimizi de gidererek e, bu işe devam edeceğiz. Eski emektarlardan bir göv tipimiz, bir de şurada kırmızı tipimiz var arkadaşlar. Diğerleri gitti. Öyle söyleyeyim. İsterseniz beraber e, birkaç gündür de kuşları açmıyordum arkadaşlar. Çünkü atmaca e, yer yapmış. Kuşlarımızı açar açmaz saldırıyor. Hatta bir tane kuşumuzu atmaca aldı. E, sattığımız bu kuşlardan birini atmaca aldı. Yerine arkadaşa başka kuş göndermek zorunda kaldık. Kuşlar çıksınlar arkadaşlar. Hayvanlar da çünkü epey bir korkuyorlar artık. Bak içeriden dışarı çıkmak istemiyorlar. Ee, yoğun bir atmaca şu an galiba göç dönemiymiş. Göçten dolayı burada bayağı bir yırtıcı hayvan oldu şu an. Yaza geçiş dönemi biliyorsunuz. Kuşlar bile içeriden çıkmak istemiyor yani. Baksanıza. Korkudan. Şöyle biz kendimiz çıkartalım. En azından da arkadaşlar. Bakalım. Çünkü hayvan resmen nöbette bekliyor. Bu atmaca arkadaş. Bak kuşlar geri içeri giriyor, görüyor musunuz? Kaç gündür uçurmuyorum bile ya. Çünkü kırmızı tipi tuttuktan sonra yani ufacık kuş. Baksanıza. Hayvanlar dışarı çıkmak istemiyor. Hollanda uçmak istemiyor ya. Çık bakayım dışarı.
Durum bu şekilde. Kuşun biraz boyutunu bir nebze de olsa dengelemeye çalışıyoruz. Kargalar bağırmaya başladıysa kargalar yırtıcıları kovalıyor arkadaşlar. Yani epey, yani karga işimize yarıyor. Karganın bize bir zararı yok. Ya kuşu zaten tutamıyor kuşlarımızı. Artı yırtıcı atmaca tarzı kuşları da bildiğin sürüyor buradan yani gördüğü zaman. Sarıgüllü sen bir türlü sökülemedin ya. Vallahi ya gönül istiyor ki her kuşun yavrusundan alıp uçurmak ama ya, yani direkt yavrudan yapmak ama olmuyor işte o da. Kuşlarımız bu şekilde yüksekten geziyorlar. Ortalama şu an elli iki elli üç tane uçan kuşumuz var. Sarıgüllü tekten dolanıyor. Ya kuşta bir sıkıntı da yok yani kanadında falan ama demek ki uçan kuş değilmiş yani. Bizim genelde uçan diye aldığımız kuşlar maalesef sıkıntı yaratıyor bize. İsrail girdi kuşun içine. Kuşu aslında bir vakit olursa dökmek istiyorum da. Burada da gerçi daha kuşlar var arkadaşlar. Yani burada ufak ufak alıştırıyorum onları işte. İspir var. Mavi güllünün kanat bayağı bir uzamış. Ondan sonra bizim yavrularımız var. Yavrular yavaş yavaş uçuyorlar. Dişilerimiz var. İspirimiz var. İspirin eş olduğu dişi gitti zaten. Şu an tek. Kırmızı gümüş gene buraya girmiş. Onu ayıracağız. Yapışkanımız kendisine gelmek üzere. Biraz daha yatış, yattıktan sonra onu bırakacağız arkadaşlar. İnşallah uçacak o da.
Sarı çakşırlı uçmuyor zaten. Ya bir dişi bulursak eşe atacağız. Burada buraya biraz mısır atıyorum fazladan. Kanadı gelenler de var ya, yesinler diye. Burayı şu anlık çok yormuyoruz açıkçası. Yavrular da var ya, çıkartıp uçurup geçiriyoruz. Şu kuş da uçuyor diğerleriyle zaten. Gövmelike güllü. Ya bulursam bunun her rengini alacağım. Kısmet olursa. Bu bir de yani düz bir kuş da değil. Tevir bir hayvan, güllü. Görmüş. Mısır yemekten boğulacak ya. Kanatları belli olmaya başlamış mavi güllünün. Zaten siyah alacayla aynı zamanda yolmuştu ama bu siyah alacanın bir kanadında böyle hafif bir şiş var. Bakalım kanadı gelince anlayacağız uçacak mı uçmayacak mı? Veya kanadı yere sürecek mi sürmeyecek mi? Kuş yüksekte. Görünüyor zaten. Bir tane ayrıldı tekten. Kim o? Bir tane de geziyor bu kuş ama. Tekten bir kuş geziyor. Bak bizimki geldi, gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Bak hemen geldi arkadaşlar. Ya bu şah şahin de olabilir yani. Çünkü atmacadan büyük. Atmaca gibi değil arkadaşlar. Büyük baya. Durumumuz bu şekilde. Dediğim gibi tipleri eledik. Burayı böyle boşalttım ben. Temizledik burayı. Belki böyle çit tarzı veya yeni kuş alırsak falan onları atmak için bir yer arkadaşlar.
Kuşlar burada. Böyle kuşlar geldiler, düştüler biraz. Ama e, burada yabaniler de uçuyorlar. Yabanilerle karıştılar. Bakın her yerde bütün kuşlar birbirine girdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Çünkü yırtıcılar uçmaya başladı. Yırtıcılar uçmaya başladı. Bizim kuş vurdu gitti tekrardan. Arkaya doğru. Kuş daha vuruyor arkadaşlar ya. Ben aslında alt tarafa gitsin istiyorum ama kuş dağ tarafa vuruyor sürekli. Alttan kuş gösterdim. Kırmızı gümüşü attım dışarı. Hollanda geldi. Çünkü kuşun hiç gelmeye niyeti yok. Kuşa baksanıza ya. Şimdi açmamıştım bir iki gündür. Epey hırslı. Keşfir uçmadı zaten. Nedense. Bilmiyoruz. Baksanıza arkadaşlar ya. Yırtıcılar, martılar, her yerde yabani hayvanlar var. Bizim kuşlar da tetikte zaten hayvanlar. Korkudan. Kuş bayağı uzakta. Bir tane geldi gene bizim kuşlardan. Ayrılıp geldi. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gördünüz mü? Bakın. Bak bak bak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Size canlı çektim. Ben burada olmasam kuş alacak. Gördünüz mü? İnşallah çıkmıştır kameraya. Ben burada olmasam kuşu alacak ya. Nereye gitti o? Bizim kuşu bir süre daha açmamamız lazım. Yani atmacadan da büyük. Biliyorum, yorumları gene yazarsınız da. Atmaca gibi de değil arkadaşlar. Kuş. Büyük kuş. Bakın bu kuşu alıyordu ya. Alacak kuyruğu alıyordu yani. Bildiğin alıyordu hayvanı. Kümesin kapısını açtım arkadaşlar. Gelen girsin diye içeri. Yani burada büyük sıkıntı var şu an. Tutamadı Allah'tan ya. Kuş yüksekte, kuş gelsin de. Kapatalım. Zahiyatsız. Vallahi başımız dertte ya. Bu sefer gerçekten dertte yani. Vallahi arkadaşlar hala kuş almaya çalışıyor. Bak kuşu dağıttı resmen ya. Bir hafta falan açmayacağız. En az bir hafta açmayacağız. Yapacak başka çaremiz yok yani. Bu şekilde çünkü o kırmızı tipi aldı. Buradan yolu buldu. Her gün bir tane alacak buradan. Kuşu dağıttı ya. Bak bunlar bizim kuşlar hep. Bak görüyor musun? Yapma yapma taklacı gel. Yapışkan. Yapışkan sıkıntı ya. Kuş düştü ama bak. Kuşu eve gelmesini bırakmıyor arkadaşlar. Ya eve gelmesine izin vermiyor kuşun. Burayı mıntık edinmiş galiba. Kuşları indirip çinkoya vurdum. Çinkoya vurunca uzaklaştı.
Bunlar hep bizim kuşlar bak. Kuşları parçaladı çünkü az önce. Kargalar haber veriyor. Gelin inin gelin. Hayvanlar insin de. Kıs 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 kıs. Keşke uçmadan çık dışarı. Ehlezle yapışkan geldi. Bir de çok yük oluyor arkadaşlar. Bakıyor bir tane kopmaya hazırken gidiyor onu ayıklıyor hemen oradan. Kuşlar biraz enginleştiler arkadaşlar. Bunları şu an kayıpsız bir şekilde içeri sokmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı büyük yani. Bir hayvan resmen avlıyor bizi ya. Kuşlar baksana dışarıda durmak istemiyor. Direkt içeri gidiyorlar. Hayvanlar perişan oldu. yirmi dakikalık video arkadaşlar. Bir saattir video çekiyorum ya. yirmi dakika ama. İçeride kuşumuz kaldı mı acaba? Çok dağıttı kuş ya. Sarıgüllü yok mesela şu an. Sonradan seylek seylek uçuyordu hayvan. Bak yok oldu ortadan. Arkadaşlar ah geldi sarıgüllü de. Hayvan kanatlar düşmüş resmen ya. Yüksekten çakıldı. O kalmıştı bir tek. Şu an tamam olduk. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Büyük ihtimal iki üç gün bir video gelmeyebilir. Çünkü sıkıntıdayız. Kuşlarımız eksiliyor.
Yani en azından şu yırtıcıların bir süre buradan uzaklaşmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kuşlarımızı kaybedeceğiz yoksa. Yani hayvan burada resmen nöbet tutuyor. Ben bıraktığım an çöküyor buraya. Bakın ben kapattıktan sonra bir tane hayvan kalmadı dışarıda, görüyor musunuz? Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere.